Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir kasabada herkesin çok sevdiği sevimli bir köpek yaşarmış. Bu köpeğin adı Boncuk'muş. Boncuk diğer köpeklerden biraz farklıymış. Çünkü o havlamak yerine miyavlarmış. Herkes Boncuk'u gördüğünde şaşırır. Bu bir köpek mi, kedi mi diye sorarmış. Boncuk ise kuyruğunu sallayıp tatlı tatlı miyav dermiş. Bir sabah Boncuk uykusundan heyecanla uyanmış. Bahçede kuşlar cıvıldıyor, arılar çiçeklerin üstünde dans ediyormuş. Boncuk, bugün büyük bir macera yaşayacağım demiş kendi kendine. O sırada komşusu Minnoş kedi çitin üstüne atlayıvermiş. Minnoş kedi merakla sormuş. Boncuk, neden sen de benim gibi miyavlıyorsun? Boncuk başını eğip patilerini yere vurmuş. Bilmiyorum Minnoş ama çok eğlenceli. Minnoş kedi kıkır kıkır gülmüş. O zaman bugün seninle birlikte miyavlayarak ormanı keşfedelim. Boncuk heyecanla kuyruğunu sallamış. Harika fikir. İkisi de yola koyulmuş. Minik patileriyle taşlı yoldan ormana doğru yürümüşler. Yolda renkli kelebekler etraflarında uçuşmaya başlamış. Boncuk kelebeklere doğru miyav miyav diye seslenmiş. Kelebekler bu sesi duyunca mutlu mutlu kanat çırpmış. Ormana yaklaştıklarında minnoş kedi birden duruvermiş. "Şşş, duyuyor musun?" demiş fısıltıyla. Boncuk kulaklarını dikmiş. Yaprakların arasından gelen hışırtıyı duymuş. Birden bir kirpi çıkmış ortaya. Dikenleri parıl parıl parlıyormuş. Kirpi şaşkın şaşkın Boncuk'a bakmış. Miyavlayan köpek mi olurmuş? Boncuk utana sıkıla, "Olur. Benim adım Boncuk ve ben miyavlarım," demiş gururla. Kirpi gülümsemiş. Ne güzel. O zaman ben de size katılabilir miyim? Boncuk ve minnoş kedi birbirine bakıp sevinçle bağırmış. Tabii ki. Üçü birlikte ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamış. Ormanın içi kuş cıvıltılarıyla doluymuş. Boncuk her kuş sesine karşılık miyav, miyav diyormuş. Kuşlar şaşırıyor ama Boncuk'un neşesine bayılıyormuş. Birden karşılarına koca bir ağaç çıkmış. Ağacın dallarında altın renkli bir sincap oturuyormuş. Sincap dallardan aşağıya bakmış. Miyavlayan köpek mi? Boncuk neşeyle. Evet, benim demiş. Sincap gülerek, peki siz miyavlayan ekip bir hazine bulmak ister misiniz? Demiş. Minnoş kedi heyecanla zıplamış. Hazine mi? Nerede? Sincap kuyruğunu sallayıp dalda sallanmış.
Ormanın en derin yerinde saklı ama yolu biraz karışık. Kirpi hemen öne atılmış. Biz birlikte her şeyi başarırız. Boncuk, miyav, macera başlasın diye havlamadan miyavlamış. Sincap dallardan dallara atlayarak onlara yol göstermeye başlamış. Yol daraldıkça orman daha da gizemli hale gelmiş. Her adımda yapraklar arasından minik böcekler kaçışıyormuş. Boncuk arada miyav deyince böcekler bile gülüyormuş. Birden karşılarına küçük bir dere çıkmış. Derenin üstünde eski bir kütük köprü varmış. Minnoş kedi ilk adımı atmış, köprü biraz sallanmış. Boncuk kuyruğunu sallayıp miyav, korkma demiş. Kirpi kütüğe çıkınca kütük biraz çatırdamış. Ama hepsi birden gülüşmüş. Hadi birlikte geçeceğiz. Kütükten geçtiklerinde karşılarına çiçeklerle kaplı gizli bir çayır çıkmış. Çayırda gökkuşağı gibi renkli çiçekler açmış. Ortada minik bir tavşan oturuyormuş. Tavşan kıkırdayarak "Hoş geldiniz miyavcılar" demiş. Boncuk, miyavlayan köpek Boncuk burada demiş gururla. Tavşan onlara çiçekten birer taç yapmış. Minnoş kedi başına çiçek tacını takınca aynaya bakmış gibi hissetmiş. Kirpi dikenlerinin arasına çiçekleri iliştirmiş. Boncuk'un kulaklarına da minik papatyalar takılmış. Birden tavşan fısıldamış. Hazine tam şu büyük ağacın altında. Herkes nefesini tutmuş. Boncuk patileriyle toprağı eşelemeye başlamış. Minnoş kedi kuyruğunu heyecanla sallamış. Kirpi, "Hadi Boncuk, hadi" diye teşvik etmiş. Birden toprağın altından parlayan bir kutu çıkmış. Kutunun üstünde kalp şekli varmış. Boncuk kutuyu açınca içinden renkli boncuklar, minik aynalar ve bir not çıkmış. Notta şöyle yazıyormuş. Bu hazine sizin dostluğunuzdur. Kimse sizi ayıramaz. Boncuk sevinçle miyav demiş. Minnoş kedi mutluluktan zıplamış. Kirpi gülerek en değerli hazine birlikte olmaktır demiş. Sincap dallardan seslenmiş. Ve Boncuk'un miyavlaması bu masalı özel kılar. Güneş batmaya başlamış. Orman altın rengine bürünmüş. Miyavlayan köpek Boncuk, minnoş kedi, kirpi ve tavşan el ele verip geri dönmüş. Yolda herkes Boncuk'a gülerek el sallamış. Miyavlayan köpek, miyavlayan köpek. Boncuk gururla kuyruğunu sallamış ve miyav diye cevaplamış. Evine döndüğünde bahçedeki çiçekler bile eğilip ona selam vermiş. O günden sonra Boncuk'un miyavlaması kasabada neşe olmuş. Minnoş kedi her sabah Miyavlayan köpek "Yeni macera var mı?" diye sorarmış. Boncuk da kuyruğunu sallayıp "Miyav" dermiş. Ve kim bilir, belki bir gün Boncuk'un miyavlaması başka bir macerayı başlatırmış. Masallar, dostluklar ve miyavlamalar hiç bitmesin diye.